Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz çıtır çıtır hamsi tavayı yapacağız. Öncelikle silme bir tatlı kaşığı tuzu dört yüz gram hamsinin üzerine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Tuzladığımız hamsileri mısır ununa bulayıp tavaya dizeceğiz. Şu şekilde iki tarafını da buluyoruz. Dizerken bir yuvarlak yapmanız gerekiyor ama kuyrukları içeriye gösterirse işiniz daha kolay olur. Hamsinin son hali bu şekilde. Ocağın altını açtım. Ocağa temas eden yüzü piştikten sonra diğer tarafını çevireceğiz. Sonrasında hamsimiz pişmiş olacak. Arka tarafı pişti. Yağın fazlasını alıyoruz. Başka bir kaba biraz boşaltıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ters çevireceğiz ama ters çevirmeden önce düz bir tabağa şu şekilde yapıp çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi gayet iyi pişmiş durumda. Ters yüzünü de koydum. Aldığımız yağı tekrar içine koyuyoruz. Şimdi bu tarafının pişmesini bekliyoruz. Piştiği zaman kamerayı tekrar açacağım. Balığımızı tavadan aldık. Son hali bu şekilde. Deneyen herkese afiyet olsun.